You know. Hello. Günaydın herkese. Bugün ay, altı Mayıs. Evet, bugün altı Mayıs Pazartesi ve yeni bir vloga başlıyoruz. Ve şimdi Ayşe ile birlikte okula gideceğiz. Ayşe beni burada bekliyor. Hadi gidelim.
Şu an derse gidiyorum. Gidip Hay Day oynayacağım.
<laughs> Saat on.
Sadece attendance alındığı için gidiyorum.
Hmm, biz okula geldik ve e, benim normalde bugün on iki buçukta olmasına rağmen dersim <laughs> Ayşe için geldim. Çünkü akşam beraber oturup kütüphanede ya da boş bir sınıfta ders çalışacağız. Zaten o yüzden bugünü vlog diyorum.
Çünkü ikimizin de projeleri var.
Ben bayağı korkuyorum projeden. İlk dönem ben çok yüksek almıştım projeden. O yüzden biraz onun beklentisiyle bir şeyler başarabileceğime inanıyorum ama bakalım.
Yaparsın ya.
Size böyle bir final haftam vlogluyorum gibi bir şey çekmek istiyorum ama final haftam diye bir şey yok aslında. <laughs> Çünkü üç hafta var daha okulumun kapanmasına ve her hafta bir şeyler var yani. Öyle. Ne zaman vloglarım, ne zaman atarım bilmiyorum. Yani bir sonraki sene, <laughs> seneyeki dönem başında bile atabilirim.
Seneye.
O yüzden şaşırmayın. Ayşe'nin sınıfımız bayağı yakınmış. O burada, ben de şu koridorun sonundaki sınıftayım. Huzurlu bir yere geldim. Nereye mi gitsek espressoya ama galiba espressoya gideceğim. İkisinin de kahvesini pek sevmiyorum. Ama sanırım espresso da matcha içeceğim zaten. Selam. Ee, bu arada ben şu an buraya bakıyorum ama benim buraya bakmam lazım. Ama aşırı e, dikkatimi dağıtıyor. O yüzden şöyle bir şey denesek. Selam herkese arkadaşlar. Saat şu anda on buçuk. Ee, ben geldim. Burada e, böyle banklarda oturdum. E, dersin başlamasına iki saat var. Ben direkt hani mühendislik binasının yanında oturuyorum şu anda. E, burada böyle boşluk olduğunda oturmayı seviyorum. Bayağı tatlı bir yer bence. Huzurlu bir yer. E, şimdi size neler yapmak istediğimi anlatacağım. Benim bu hafta, bakalım hangi gün? Evet, Perşembe. Yo, bir dakika. Evet, Cuma, aa, Cuma günüymüş. Ben Perşembe zannediyordum. Okey. Bu hafta Cuma günü e, projemin writing'i var. Projemin writing ne demek? Proje bizim e, toplamda e, yirmi puanımızı etkiliyor yüz üzerinden. Biz o puanları böyle e, yavaş yavaş toplayacağız. Mesela midterm'den e, midterm yirmi, pardon on beş etkiliyordu. İşte ben on falan aldım. E, işte dönem başında bir ders katılımın değerlendirmesi oluyordu. O da on üzerinden. Ondan da mesela dokuz nokta yedi aldım falan. Bunlar böyle yavaş yavaş topluyoruz. Sonra en son altmış beş üstü olursa, e, upper olduğum için yani şu anda en üst kurda olduğum için altmış beş yapmam yetiyor. altmış beş üstü olursam Ee, şey hakkı kazanıyorum. Ay ben burada bağırarak konuşuyorum ama burada da insanlar ders çalışıyor. <laughs> Pardon. altmış beş üstü olursam, e, hazırlığı geçmek için gireceğimiz bir sınav var K U E P. Ona girmeye hak kazanıyorum. altmış beş altında kalırsam, e, dönem bir daha okumak <laughs> zorunda kalıyorum. Yaz okulu oluyor. Uf, saçlarım aşırı kabarmış. Yani arkadaşlar aslında sizin, e, ortalamayı tutturmanız yetmiyor. Yani ben istersem upper'ı, e, yüz ortalamayla, e, bitireyim direkt, yani bütün puanları toplayayım. Yine de, e, hazırlığı atlama sınavına girmem gerekiyor K U E P'ye ve K U E P'den de altmış beş üstü almam gerekiyor yine. Ya tek bir sınava bakıyor yine aslında. Yani dönem boyunca toplamanız size sadece sınava girmenize hak kazanıp kazanmayacağını gösteriyor. Ama yani, e, şey diyorlar yani upper'dan, e, iyi bir ortalama yaparsan K U E P'yi de geçersin diyorlar. <laughs> Umarım öyle olur. Şu ana kadar güzel gidiyorum yani upper'da çok bocalamadım. Hmm. E, burada size kahvaltımı da göstereyim. Demin hazırladım. Sonra da projemi anlatacağım. Evet, bu da kahvaltım. Size bir önceki vlogda da söylemiştim. Diyet yaptım, sağlıklı beslenmeye falan çalıştığımı. Ee, ve genelde, yani aslında genel değil, her zaman değil ama kahvaltılarımı evden getiriyorum. Bazen işte sandviç yapıyorum sağlıklı. Bazen böyle gördüğünüz gibi, e, kendim öğün hazırlıyorum. Bu ne diye soracak olursanız, e, elimi kirletmeden. Bu karabuğday patlağı, üstüne, e, fındık fıstık ezmesi karışımı, bir de orman meyvesi. Normalde muz koyuyordum ama muz bitmişti, o yüzden orman meyvesi koydum. E, iki tane var bundan. <clears throat> Bunun kalorisi bayağı düşük. E, bir de ananas var. O da, e, sinirim sistemim, boşaltım sistemim, komple metabolizmamı çalıştırsın diye. E, böyle bir kahvaltım var. Yanında da matcha latte'm var. Matcha latte'yi de genelde içine bir tane vanilya şurubu ekletiyorum. Eğer, e, ilk kez matcha latte deneyecekseniz, e, böyle daha hafif bir şey deneyebilirsiniz. O yüzden içine vanilya şurubu bence katabilirsiniz. Espresso'daki bir tık daha ağır ama ben tadını seviyorum vanilyayla. Bu hafta biraz dolu gerçekten. Bu ay hatta direkt dolu. Şimdi bu dosyada, bu bilgisayar çantamda böyle kağıtlarım var. Bunlar, e, bizim article'larımız. Biz, e, bir tane proje yapacağız, tamam mı? Bu projenin konusu, e, aslında tam olarak belli değil. Böyle ay bunlar uçmasın tabii. E, projemizin konusu böyle çevre kirliliğini engellemek tarzı. Böyle bir teması var, tamam mı? E, ve bize dört tane article veriyor. Dört tane böyle makale veriyorlar. Sonra biz bu makalelerin hepsini dönem boyunca okuyoruz. Yani mesela dönem başlayalı ne kadar oldu? E, biz Mart'ta başladık, Şubat, Şubat'ta başladık. E, Şubat'tan beri yavaş yavaş bu makaleleri okuyoruz. İşte Mayıs ayına kadar. Dört tane makale var ve hani uzunlar bu arada, kısa değiller yani, gördüğünüz demin kağıtları. E, bunları işte, e, okuyoruz ve bunlardan, e, biz faydalanacağız. Yani bu kağıtlarla birlikte sınava girebiliyoruz. E, projede de bunlardan dört tane alıntı yapmak zorundayız. Dört, dört cümle par-, paraphrase yapmak zorundayız. Emin değilim, buna bakacağım yani. E, okumadım daha projede tam olarak yapılması gerekenleri.
Ee, ve hani bunları iyi bir şekilde okuyup anlamam gerekiyor yani. Ben genelde bunları derste okurken açıkçası böyle çok odaklandığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü ders ortamında e, verimli olmuyor yani okuma yapmak. Hani okey, hani konuyu dinlemek verimli, bir şeyler yazmak verimli belki ama okumak için bence ev ya da ben böyle daha sakin bir ortam, kütüphane falan çok daha verimli oluyor diye düşünüyorum. En azından benim için. E, o yüzden e, ben bunları böyle derste böyle hani not alıyordum, anlamadığım kelimeleri falan yazıyordum. Sonra bunları evde bakarım diye. Ve sonra evde de bakmadım. <laughs> Evet, şimdi dört gün kaldı. Daha yeni okuyacağım. Ama oku, ya bir kere okudum. Üstüne bir daha ikinci kez yeni okuyacağım yani. Ee, şimdi bunlara bugün bakacağım. Ee, bunların işte alıntı yapmam gereken yerlere bakacağım. Şu an birazcık daha okuma üzerine gideceğim. Anlamadığım kelimeleri falan böyle cümleleri açıklayacağım. Öyle yani. Şimdi ben biraz çalışacağım. Ay, hello.
Ben Sky High almaya karar verdim aslında.
Hayır, bence o güzel ayırmıyor.
Oylama yap.
Tamam arkadaşlar, Sky High mı yoksa Lush Sensation?
Sor.
Ee, yorumlara yazın.
Ona göre alacağım.
<laughs> Kimse yazmayacak biliyorsun değil mi?
Olsun. Ben bakacağım yorumlara.
Ama ben de kullandım Lush'ı, sonra e, kaybettim. Arkadaşlar şimdi ben bir saat falan çalıştım ama ne anladım diye bir sorun.
Bir saat ders mi çalıştın?
Evet. Ama hiçbir şey anlamadım.
Oha!
Yani şöyle makaleleri okudum.
Ben ne yaptım?
Bir, birinin başını okudum daha doğrusu.
O.
Sadece birinin yarısını falan geldim.
Tamam. Okey gayet.
Daha dört makale var. Biraz anladım bir şeyler ve neler alıntı yapabileceğime baktım. Aslında çok anlamaya çalışmadım. Ee, böyle iki üç tane alıntı yapabileceğim yer buldum. Ama bunları Ayşe'ye bir soracağım.
Tamam.
Akşam onunla beraber alıntı yapacağız sonra. Sen ne yapacaksın akşam?
Tamam.
Sen de anlat.
Ben de akşam e, insan hakları ihlallerini anlatacağım ama Uruguay'daki böyle bir ödevim var.
Çüş. Uruguay'daki insan hakkından bize ne ya?
Gerçekten ya.
Koç.
Derste ne yaptım?
Ne yaptın? Hey de oynadım.
Hey de oynadım. Bilge de Bilge ile beraber oynadık.
O zaman tamam.
O zaman tamam.
Arkadaşlar Koç Hukuk'tan mezun olmuş avukatlara bence bir şans vermeyin. Çünkü derste Heyday oynuyorlar ya da uyuyorlar. Haberiniz olsun.
Of ya, yakalandık resmen. Burayı çekmek istiyorum.
Ha, okey.
Şurası avlu.
Evet.
Oranın adı avlu.
Orası ne? Sene avlusu.
Hayır, engineering avlusu burası.
<laughs> Orası.
Orası S N avlusu. Burası engineering avlusu. O kafenin adı avlu.
Ha, sen kafenin adını diyorsun. Ben avludayım deyince S N A avlusu. Çünkü oranın çıkışı, sınıflarımızın çıkışı direkt S N A'ya çıkıyor.
Hayır, benimki gayet buraya çıkıyor.
Evet.
Selam tekrardan arkadaşlar. Ee, dersin başlamasına yaklaşık yirmi dakika falan kaldı. Ee, yarım saattir falan edit yapıyorum. Ee, yani bu videoyu attığımda onu çoktan atmış olacağım diye düşünüyorum. Ee, vize haftam vlogunu editliyorum. Böyle bayağı bir edit yaptım aslında. Videonun böyle yirmi dakikalık bir video şu an dokuzuncu dakikasındayım ve daha da keseceğim büyük ihtimalle. Yani kısa, daha kısa bir video olacak. Üşüdüm bayağı bir. O yüzden içeri geçeceğim. Bir de bilgisayarın e, şarjı alarm verdi. Evet, beş kalmış şarj. O yüzden içeri geçeceğim. Hem onu şarja takacağım hem de çok üşüdüm. Ee, artık içeri geçiyorum. Sınıfta büyük ihtimal boş değildir. Yani on dakika sonra boşalacak sınıf. O sırada şarj takabileceğim bir yer bulursam çok güzel olur. Sonra da sınıfta takarım diye düşünüyorum. Böyle oturuyordum burada. Hadi gidelim. Bakın burada oturuyordum. Sınıfım da şurası.
Ben gidiyorum.
Olsun. Görüşürüz. Arkadaşlar kombin çek.
Ee, yedi yarım tutarım.
Sen
Ama burası, burası güzel olmadı.
böyle bir trench coat kombini yapmışız.
Biraz içeride çekelim. Evet. Ceylin topuklu ayakkabı giydiği için <laughs> böyle yürüyorum.
Zaten boyu uzun olduğu için o ekstra kısa kalıyor bir de yanında.
Ay dur öbüründen çıkalım. Burası çok kalabalık.
<laughs> Size manzarayı göstereyim.
Çıkalım. Evet. Demin çekmedim değil mi ben vlog?
Hayır, çekmedim.
Tamam. Bir önceki arada da çıkmıştık. Yine çıkıyoruz aynı yere. Burada böyle saçma sapan bir şey var. Bir de Ceylan var tabii.
Buyurun. Sanki bir tık serinmiş ha, ne dersin?
Evet. Burası böyle. Bir önceki vlogda da gösterdim burayı. Burası mühendislik binası.
Olabilir. Ben yoktum o zaman.
Böyle. Şimdi dersten çıktık. <laughs> Eee, Ayşe'nin dersin bitmesine daha bir saat falan var ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ders çalışabilirim. Hereford'da dans gösterisi varmış. Ona gidebilirim.
Red Bull veriyorlarmış. Kan krizi geçirecek, şeker krizi geçirecek.
Ya gidip vlog bir şeyler çekip geri dönebilirim. Yani otuz saat dans gösterisini izleyemem.
Az güneşten ve vitamini.
Evet. Burada dans gösterisi varmış Red Bull sponsorluğunda. Onu izleyeceğim biraz. Selam. Naz, senle okuldaki ilk iki vlogu çektim, sonra bir daha hiç yoksun galiba ortada.
Ya. <laughs> Ben olunca vlog çekiliyor.
<laughs> Red Bull almaya geldik. Naz'ı özlediniz mi arkadaşlar? Naz'ı özleyenler e, yorum atsın.
Evet, ben atacağım.
<laughs> e, Red Bull almaya geldik.
Beleş.
Beleş. Ay. Ben pek sevmiyorum normalde de beleş diye şimdi <laughs> alacağım. Bunlar ne?
Verecek şimdi sana Red Bull.
Merhaba. Evet. Al sana.
Teşekkürler.
Biz var.
Burada dondurma veriyorlar da dondurma yiyemem. Gerçi bu da sanki diyetime çok uygunmuş gibi. Koç Üniversitesi'ni e, buradan şiddetle kınıyoruz. Bahar şenliğine biletsiz insanlar giremesin diye.
Bilet on bin lira bu arada.
Evet. <laughs> Hayır, bilet yedi yüz elli lira. Ama yani böyle saçma sapan bir şey çekmişler ve o kadar yani kötü bir hareket ki gerçekten çok ayıp.
Evet arkadaşlar.
E, şimdi bahar şenliğinde değiliz. Yanlış söyledim. Kudans'ın e, festivaline geldik.
Ama yok. Dondurma yiyoruz.
Dondurma yiyoruz. Bedava Red Bull ve dondurma dağıttılar. Evet, sponsorlar.
Bu da Red Bull.
Algida ile Red Bull sponsor olmuş.
Beleş. Evet.
Ee, siz de gelip alabilirsiniz diyeceğim ama alamazsınız. <laughs> Çünkü ben bu videoyu iki ay sonra anca atarım. <laughs> Zaten alamazlar ki.
Uğraşıyorlar şimdi yorumlarda.
Arkadaşlar kart oyunu oynadık ama gerçekten çok kötü oynadık. E, kaybettik. Sonra bize moral olarak bardak altlığı verdiler ama skor ne bilmiyorum.
Kanka.
No. Yemeğe geldik Nazlı Hoca evine. Naz ne yiyeceğim?
Ee, kıymalı kaşarlı pide söyledim.
Ben de tavuk aldım. Bir de biraz patates salatası aldım. Bir de cacık aldım.
Ama diyetteyim çaktım. Sabah ben de
Of ama canım tavuk çekti. Patatesi bir açıklamam yok maalesef. Karbonhidrat dengesi diyelim. Hello. Ee, şimdi Ayşe ile buluştuk. İkimiz de projelerimizi yapıyoruz. Ee, bugün bir makaleyi komple bitirdim neredeyse. Onun son sayfasındayım. Ee, şimdi benim diğerine mi başlamam daha mantıklı yoksa bunun alıntılarını yapmam mı daha mantıklı?
Bunu parafrase'le önce unutma.
Okey, bunu parafrazeleyeceğim şimdi. Zaten çok aşırı fazla bir yer çıkmadı. Baştan başından bir şeyler çıkardım. Sonunda da bir şeyler çıkaracağım şimdi. Ortalarda çok bir şey çıkmadı yani. Kendi konusunu anlatmış daha çok. Şimdi biz burada biraz daha oturur çalışırız. Sonra da hmm, gideriz artık.
Arabayı vurma. Niye arabayı vuruyorsun?
Of benim yüzüm niye böyle oldu sabahtan beri ya? Şimdi okuldan çıkıyoruz. Saat sekize geliyor. Üf, evet, trafik kalmamıştır bence.
Maslak trafiği çok kötüdür. Ben geçen gün
Kuzey Marmara'dan gidelim aşkım. Bakalım yola.
Kuzey Marmara'dan daha kanka üstümüze açık.
Oğlum okulda hız sınırı var.
Tamam ben de elli ile gidiyorum ama insan olmayan yolda elli ile gidiyorum aptal çocuk.
Cidden.
Şu an elli beş dakika gösteriyordu.
E süper.
Ama Maslak gene trafik gibi.
Çok yorgunsan ben sürerim.
Yok.
Okey, zaten uyuyacağım o zaman.
Hayır uyuma. Son kez müzik açacağım diye.
Hayır. Ayşe'nin müzik açması da hiçbir şey değiştirmiyor. Ben uyuyorum sürekli ve yani gerçekten hiçbir şekilde e, benim uyumamı etkileyemiyor. Okula veda ya.